Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. En son Ayetel Kürsi'yi okumuştuk. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. La ikrahe fid-dini. Yani dinde, dinin kendisinde zorlama yoktur. Kad tebeyyene, açığa çıktı er-rüştü, ya doğru minel gayyi, sapıklıktan, yani hak doğrudan ayrıldı. Her şey apaçık. Yani o kadar açık ki dinde zorlamaya gerek yok. Ey ne demek? E, la icbare, zorlama yok. Ve la ikrahe, aynı şekilde zorlama yok. Li ehadin, hiç kimse için ale duhulü fi dinil İslam, İslam dinine girme noktasında kimse için bir zorlama yok. Çünkü fakat bane, yani açığa çıktı ve veduha, açık vazıh oldu. El hakku hak minel batile, batıldan. Hak batıldan apaçık bir şekilde ayrıldı. Vel huda, aynı şekilde hidayet de minet dalali, sapıklıktan apaçık bir şekilde ayrıldı, meydana çıktığı için e, dinde zorlamaya e, zorlamaya gerek yok. Çünkü her şey apaçık ortada. Femen yekfur, her kim e, inkar ederse bir tağuti, tağuti yani Allah dışında tapılan her bir şeyi ve yu'min billahi ve Allah'a iman ederse fekad istemseke, yani böylece gerçekten tutunmuştur. Neye? Bil urvetil vıska, en sağlam kulpa, en sağlam kulpa tutunmuştur. Eymen kefera, kim inkar ederse bima, o şeyleri ki o şeyler yu'bedu min gayrillahi, Allah'ın dışında ibadet edilen, yani tağutun manası bu. Yani Allah'ın dışında ibadet edilen her bir şey. Onlar inkar ederse, mesela ne gibi? Keşşeytani, şeytan gibi, vel evsani, putlar gibi, şeytan ve putlar gibi ve amene ve iman ederse billahi, Allah'a, işte fakat temesseke, tutunmuş olur mineddini, dinden bir ekva sebebin, yani en kuvvetli bağ, en kuvvetli sebebe ne yapmış olur? Tutunmuş olur. Yani en bir urvetil vıska, o sağlam bağa, en kuvvetli bağa tutunmuş olur. Len fisame leha, yani kendisinde, onda kopmak da yok, ayrılık da yok.
Ey len gitâ'e leha, o tutunduğu dinde bir kesinti ve la zevale, bir yoklukta yok. Olmayan böyle bir bağa tutunmuş olur. Vallahu semi'un alim. Allah e, hakkıyla işitendir, her şeyi bilendir. Ey semi'un, işiticidir li ekvali ibadihi, kullarının sözlerini, alimun bi ef'alihim, ve kullarının fiillerinde ne yapar? İşitir. Allahu Allah veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir. Yuhricuhum minez zulumati ilen nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Ey Allahu Allah nasirul müminine, müminlerin yardımcısıdır. Ve hafizuhum, onların koruyucusudur. Ve mütevelli umurihim, ve işlerini yürütendir. Yuhricuhum, kullarını çıkarır, o dostlarını min zulümatil küfri ve dalaleti, dalaletin, sapıklığın, inkarın karanlıklarından çıkarır. İlâ nuril imani, iman nuruna vel hidayeti ve hidayet nuruna çıkarır. Vellezîne keferû, inkar edenlere gelince evliyâuhum, onların dostları et-tağutu, tağuttur. Yuhricûnehum, tağutlarsa insanları çıkarır minen nuri, e, nurdan ile zulümati, karanlıklara çıkarır tağutlar. Ey yani ve emmel kafirune, kafirlere gelince ve evliyauhum, onların dostları eşşeyatinu, şeytanlardır. Eşşeyatinu cem mükesserdir bu şeyatinu. Onların dostları kimdir? Şeytanlardır. Yuhricunehum, o tağut şeytanlar o insanları çıkarır. Min nurul yakini, o kesin vel imani, imanın ve o yakinin, şeksiz imanın nurundan çıkarır. İlâ zulümâti şekki ve dalali, dalaletin, sapıklığın, şekkin, şüphenin karanlıklarına iletir. Ulaike ashabun nar, işte onlar ateş halkıdır, ateş ashabıdır. Hüm fîhâ halidun, orada ebediyen kalacaktırlar. Ey makisune, yani kalıcıdırlar o kafirler, fi nari cehenneme, o ateşte. La yahrucune, çıkmazlar minha, o ateşten ebeden, e, hiçbir zaman. Ey la yuhracune, çıkarılmazlar minha, o cehennemden ebeden, yani sonsuza kadar o cehennemde kalırlar.
El belagatu, bu okuduğumuz ayetlerdeki belagat, e, fi ayetil kürsiyi, ayetel kürsüde var. Vardır. Ne var? Envaun minel fesahati, fesahattan ve ilmil beyani, beyan ilminden çeşitler var. Çeşitli edebi sanatlar var. Minha, işte bu fesahat ve beyan ilminden birisi husnul iftitahi, güzel başlangıç. Yani güzel bir başlangıçla başlamak. Li enneha, çünkü ayetel kürsi üftütihat, e, açılmış bir ecelli esmaillahi teala. Allah-u Teala'nın en yüce ismiyle başlamış. Yani Allahu la ilahe illa diye Allah-u Teala'nın en güzel ismiyle başlamış. Ve tekrar ismihi teala, Allah-u Teala'nın isminin tekrar etmesi zahiren, yani açık bir şekilde Allah lafzıyla ve muzmeren ve zamirli, yani gizli. Yani hem açıktan hem gizli Allah-u Teala'nın ismi zikredilmiş fi semaniyete aşra mevdian, on sekiz yerde Allah-u Teala'nın açık hem de e, gizli bir şekilde ismi gelmiş. Vel itinabu, uzatma var. Tabi uzatma faydasız değil, faydalı güzel bir uzatma. Bir tekriri sıfati, Allah-u Teala'nın sıfatlarının tekrarıyla uzatma var. Ve kat'ul cümeli, ve cümlelerin e, bağımsız olması, yani ya da kesik olması. E, şöyle ki haysı lem yesilha, Rabbimiz onları bitir, e, birbirine bağlamamış bir harfil atfi, atıf harfiyle gelmemiş. Yani e, burada hemen hemen biraz sonra da diyecek on tane müstakil cümle var. Aralarında atıf, atıf harfi yok. Atıf mugayeratı, yani zıtlığı gerektirdiği için atıf olmaması aslında hepsinin çok güçlü ve kuvvetli aralarında bir bağ olduğunu gösteriyor. Ve tibaku, tibak fi kavlihi, tibak bir cümlede birbirine zıt manalı iki sözcüğün bir arada bulunması. Ma beyne eydihim ve ma halfehum, ön ve arka. Burada bu eydihim ve halfehum kelimelerinde tıbak var. Efadehu, bunu e, söylemiş. Yani bu e, belagat nüktelerini sahibul Bahril Muhiti Ebu Hayyan e, Bahrul Muhit ismi tefsirinde bu saydığımız belagat nüktelerinden bahsetmiş. İstemseke bil urvetil vüska, yani en sağlam kulba yapıştı.
Temsiliye var. Yani birbirine böyle birçok şeyin birbirine benzetilmesi var. Haysü şübbi, şübbihel müstemsiku bi dinil İslam, İslam dinine tutunan, İslam dinine yapışan kimse benzetildi. Kime? Bil müstemsiki bil hablil muhkemi. Sağlam bir ipe tutunan kimseye benzetildi. Yani İslam'a tutunan bil urvetül vüska. Yani müşebbehün bih var. Müşebbeh e, müşebbeh e, burada e, istiare-i tasrihiye de olur hem de temsiliye de olur burada. E, bil müstemsiki bil hablil muhkemi, burada işte istiare-i temsiliye var diyor ve ademul infisami, daha sonra ayetin sonunda lenfisame leha, onda kopma da yok. Bu da terşihun lihazihil istiareti. Bu istiare için bir terşihtir. Terşih o istiare yaptığımız kelimenin e, onda istiare olduğunu kuvvetlendiriyoruz. Yani o müşebbehün bih burada e, neydi? İpti. E, kopma ipte olur. Hem biz İslam dinine tutunan kimseyi, yani müşebbeh İslam dinine tutunan kimse, müşebbehün bih ise e, sağlam bir ip. Sağlam bir ip, bu sağlam bir ip olduğuna, yani burada bir istiare olduğuna daha fazla açıklık kazandırıyor. O ipe ait bir özellik, kopmama, onu da zikrediyor. Lenfisame leha. Yani onda bir kopma yok. İşte buna terşih derler. Yani istiare için müşebbehün bihi kuvvetlendiren, yani hem müşebbehün bih iptir, ona ait bir özellik daha sonra yine geliyor. Onu daha da kuvvetlendiriyor. Oradaki e, teşbihi, istiareyi e, daha da kuvvetlendiriyor. Buna terşih denir. İstiare de olur. E, birçok e, şeyde bu terşih olur. Ve ademül infisam, yani kopmamak, lenfisame leha, kopmamak ipe ait olan bir özellik olduğu için o manayı daha da kuvvetlendirdi. Mine zulümati ilen nuri istiaretun tasrihiyetun. Bu da istiare-i tasrihiye. Haysu şübbihel küfrü, küfür benzetildi biz zulümati. Zulümet, e, karanlıklara benzetildi. Vel imanu bin nuri. İman ise aydınlığa benzetildi. Kâle fî telhîsil beyan, telhisi beyanda Şerif Erradi'nin şöyle demiş. Ve zâlike, bu yani Küfrün karanlıklara, imanın nura, aydınlığa benzetilmesi min ahsenit teşbihati, en güzel teşbihlerdendir. En güzel benzetmelerdendir. Li'ennel küfra, çünkü küfür kez zulmeti, karanlık gibidir. Nasıl bir karanlık? Elleti yetekesse'u fîhel habitu. Habit zaten yolunu şaşıran, avare, yetekesse'u orada tökezler. O karanlıkta e, yani tekessafi ne yaptı? Orada tökezliyor. Yani gidemiyor. Hiç yürüyemiyor. Habit de başıboş, avare. Orada ne yapıyor? Gidemiyor. Ve yedillul kasidu, kasteden, yani bir yere yönelen kimse de gidemiyor. Şimdi karanlık zaten başıboş avare orada hepten tökezliyor karanlıkta. Ama bir yere gitmeye niyetlenen kasıt ise o da yolunu şaşırıyor. Karanlık öyle. Yani yolunu bilmeyen zaten bocalıyor. Bir yere gidiyor, bir yere gitmek isteyen bir niyeti olan ise o da yolunu kaybediyor. Ama vel imane, yani li ennel imane ken nuri. İman ise nedir? Nur gibidir. Ellezi, İman da öyle bir nur ki yeummuhul cairu. Yani e, cair e, yani zalim. E, zalim e, onunla kastediyor. Yani onunla ne yapıyor? E, yolunu buluyor. Onunla yolunu buluyor ve yehtedi bihil hairu. Hair, şaşkın olan kimse de ne yapıyor? Onunla hidayete eriyor. İman da e, zalimi yola getiriyor. Yani günahkar da olsa, zulüm sahibi de olsa o iman nuru onu ne yapıyor? E, yola getiriyor. E, aynı zamanda hayrete düşmüşü, şaşkını da hidayete ulaştırıyor. Ve akıbetül imani, imanın sonu akıbeti mudiyetün. E, bin ni'ami ve sevabi, sevaplarla, nimetlerle aydınlıktır. Yani imanın sonu hem nimetler hem sevaplarla bir nurdur. Ve akıbetül küfri, küfrün, inkarın sonu ise muzlimetün, karanlıktır. Bil cehimi vel azabi, işte azapla, cehennemle, ateşle nedir? Karanlıktır. Faidetün, e, bu okuduğumuz yerlerden böyle faydalı bir bilgi. Efreden nura, yani nuru müfret getirdi. E, ama ve cema'az zulümati, karanlıklar diye e, cemi getirdi. Niye nuru müfret tekil getirirken karanlığı karanlıklar diye cemi getirdi?
Yuhricunehum minen nuri ile zulümati. Yani nur müfret, zulümat çoğul getirdi. Li'ennel hakka, çünkü hak vahidun la yeteaddedu. Hak birdir. Çeşit çeşit olmaz. Hak tektir. Ve emma durukut dalali, ama dalaletin yolları fekesiratun çoktur ve müteşe'ibetun şube şubedir. Bir sürü ne var? Dalaletin, sapıklığın çeşidi var. Ve kesiren ma çok kere ye'ti geldi fil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'de de çoğu yerde böyle geldi. Ki kavli Teala ve ceale zulumati ve nur. İşte karanlıkları ve aydınlıkları, aydınlığı, aydınlık müfret, karanlık cemi geliyor. <clears throat> Tenbihün <clears throat> Ayetül Kürsiyi, bu Ayetel Kürsi'de leha şe'nun azimun, yüce bir şanı var. Bu Ayetel Kürsi için e, gerek hadislerde, eserlerde Ayetel Kürsi'nin faziletine ilişkin özel rivayetler var, hadisler var. Ve kad sahhal hadisu, hadis e, Efendimiz'den hadis sahih oldu. Yani şöyle bir sahih hadis geldi. An Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi enneha efdalu ayetin fi kitabillahi. Allah'ın kitabındaki en faziletli ayet olduğuna dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir rivayet geldi. Ve fiha, bu ayetel kürsüdedir yine İsmullahil a'zamu, Allah Teala'nın en yüce ismi. Kema ca'e fil hadisi şerifi, e, hadis-i şerifte de geldiği gibi İsmullahil a'zamu, İsmi azam dediğimiz, yani Allah'ın en yüce ismi, ellezi iza du'iye, öyle ki kendisiyle dua edildi, istenildiği zaman du'iye bihi ecabe, ne yapılır? Duasına icabet edilir. Fi selasin, üç yerdedir. Bu üç yerdeymiş. Suretil Bakarati ve Ali İmran'ı ve Taha. Bu üç surede. Kale Hişam'ın, Hişam demiş ki emmel Bakaratu, Bakara'daki e, ismi azam fekavluhu Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bu ayettir Bakara'daki ve fi Ali İmran elif la mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bu da Ali İmran'da ve fi Taha, Taha suresinde de ve anetil vucuhu lil hayyil kayyum. Ee, Taha suresindeki bu ayette, bu üç ayette Allah Teala'nın e, en yüce ismi azam duası olabilir. Malum e, kesin yüzde yüz bu budur demiyoruz ama e, bu rivayetlerde destekliyor.
Kâle İbn Kesir'in, İbn Kesir şöyle buyurmuş: ve kad iştemelet ala aşrı cümelin müstakilletin. Müstakil on cümle içeriyor. Ayetel Kürsi kendi içerisinde müstakillen on cümle içeriyor. Müteallikatun bizzati, müteallikatin bizzatil ilahiyeti. Yani zat-ı ilahi ile alakalı. Allah-u Teala'nın sıfatlarıyla, zatıyla alakalı on e, müstakil cümle içeriyor. Ve fiha, işte bu cümlelerde de var, temcidül vahidil ehadi, bir olan, tek olan Allah-u Teala'nın şanını, e, azametini yüceltme var, kudretini gösterme var. Biraz da buradan e, devam edelim. Kâle Allahu Teala elem tera ilellezî hâcce İbrahîme fî rabbih ilâ kavlihi ye'tîneke sa'ya ve alemennallâhe azîzun hakîm. Min ayet iki yüz elli sekizden ila nihayet ayete iki yüz altmışıncı ayete kadar. En azından şu e, kelimeleri okuyalım. El münasebetü, e, bir önceki okuduğumuz ayetlerle münasebeti lemma zekere teala. Ne zaman ki Rabbimiz zikretti. El imane billahi, Allah Teala'ya imanı ve sıfatihil kutsiyetil aliyeti, ali kutsi sıfatlarına imanı, Allah'a imanı zikretti ve zekere velayetehu lil müminine, müminler olan dostluğunu da zikretti ve velayete tağuti lil kafirine, işte o tağut e, Allah dışında tapılan şeylerin de kafirlerin dostu olduğunu zikretti. Zekera huna, burada zikretti nemuzecen, bir işte örnek, misal, an tahakkümü tuğyani, azgınlığın hükmetmesine bir örnek. Azgınlık niye hükmediyor? Fi nufusil keferetil muanidine, İnkarcı o kafirlerin nefislerine o azgınlığın hükmetmesinin bir örneğini zikretti. Yani kafirlerin dostu tağut, e, tağuttur dedi. İşte ona bir örnek zikretti. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile Nemrut Aleyhisselam arasında geçen kıs- kıssayı anlatacak. O tağutlara örnek işte onlardan biri nedir? Nemrut'tur.
Ve mücadeletihim fi vahdaniyetillahi ve Allah'ın birliği hakkındaki mücadelelerini ne yaptı? Zikretti. Fez, e, daha önceki ayetlerde zikredince fezekere hahuna burada zikretti kasasan selaseten üç kıssa. El ula fi beyani isbatil halqi. Birincisi e, fi beyan isbatil halikil hakimi. Yani hakim olan yaratıcının ispatı, varlığı ve saniyetü ve salisetü ikinci ve üçüncü kıssa fi isbatil haşri vel ba'si ba'del fenai. Yani tekrardan dirilmeyi ve yok olduktan sonra e, tekrardan haşrolunmayı, yani dirilmeyi ispat ile ne yaptı? Onları burada inşallah anlatacak. El-lugatu hacce, hacce ne demek? El-muhaccetu. Yani karşılıklı ne yaptı? Mücadele etti. El-mugalebetu. Yukalu hacectuhu. Yani onunla ne yaptım? Mücadele ettim. Hacectuhu fehacectuhu. Fehacectuhu yani delille galip geldim demek. Fehacectu, hacectuhu onunla mücadele ettim. Fehacectuhu yani ey galebtuhu bil hücce. Yani onu delille yendim. Ve haccehu ey badel, badelehu yani misliyle karşılık verdi. El hüccete delile. Yani delile delil ile karşılık verdi. Febühite ne demek? İnkata'a ve sekete mütehayyiran. Yani şaşkınca sustu, kesildi. Dehşete düştü, afalladı. Kâlel uzri şair şöyle demiş. Fema huve illa en eraha fücaeten fema huve işte başka bir şey değil. Onu ansızın e, gördüğümde, ansızın yani fücaeten gördüğümde fe ebhetu yani şaşıp kalırım, şaşırırım hatta ma ekadu ucibu neredeyse cevap veremez hale gelirim. Yani burada mahallu şahit ve ebehtü yani şaşırıp kalmak, hayrete düşmek. Haviyetün sakidetün demek. Uruşiha el arşu sakful beyti yani evin tavanı. Ve kullu ma yuheyye'u liyuzille yani ve kullu ma yuheyye'u yani hazırlanan her bir şey ne için? Liyuzille yani gölgelenmek için, ev yukinne gizlenmek için hazırlanan her bir şey fehuve arişun ona ariş derler.
Yani çadır gibi, yani e, gizlenmesi. E, Bedir Savaşı'nda da Efendimiz'e bir ariş yapıyorlardı. O Bedir bölgesinde Mescidül Ariş diye bir yer var. Orada da. Yetesenneh ne demek? Yetegayyar ve yetebeddel. Yani lem yetesenneh gelecek, yani yetesenneh yani değişme, bozulma. Min tesehhenetin nahletu. Hurma değişti. Yani böyle denirmiş. İza etet e, gelince aleyha sinune, yani bir hurma ağacının üzerinden yıllar geçtiği zaman ve gayyaratha ve onu değiştirdiği zaman ona tesenne, tesennehet en nahletu denirmiş. Yetesenneh bozulma, değişme. Nünşizuha nurekkibu ba'daha fevka ba'din. Yani üst üste e, terkip yapmak, istiflemek, dizmek, nünşizuha. Minen neşazi, neşaz kökünden geliyor ve huve ref'u, o da kaldırma demek. Yuqalu limertefa'a minel ardi neşzün. Yani yerden yüksek olan yerlere neşzün denir. Naşiz, bir tepe. Ve minhu bu manadandır. Nüşuzul mer'eti, hani kadının kocasından habersiz, izinsiz evden çıkması, yani yükselmesi, kendisi geçimsizlik de demek ki bir yükselme, kendini üstün görme manasında kadının e, itaatsizliği, huysuzluğu manasına geliyor. Fesurhunne ne demek? Dummehunne ileyke. Yani kendine topla, sümmekta'hunne sonra kes, sonra ayır. Bu nereden geliyor? Min sare şey'e yesuruhu. Sare tabi bu e, yani efali tamdır, yani nakıs değildir bu sare. Sare şey'e yesuruhu buradan geliyormuş. Ne demek? İza ata'ahu, bir şeyi kestiği zaman sare şey'e, bir şeyi kesti. E, ata'ahu manasına geliyor. Tefsir bölümünde e, burada kalalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.